Evet, hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Ee, bilmeyen arkadaşlarımız için Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği hazırlık sınıfı öğrencisiyim şu anda. Ve bu kanalda Y K S sınavına çalışan arkadaşlarımıza elimden geldiğince e, tavsiyelerde bulunuyorum. Bugünkü konumuz branş denemeleri önerisi olacak arkadaşlar. Ee, bana bir, bir süredir benden istediğiniz bir konu aslında. Bizlere e, branş dönemi, denemeleri önerir misin? Ne zaman çözmemizi önerirsin? Konular bittikten sonra mı? Konular e, bitmeden de çözsek olur mu gibi sorular soruyordunuz. Bu soruların hepsine öncelikle yanıt vermek istiyorum arkadaşlar. E, branş denemesi konuların yaklaşık olarak yarıdan birazcık fazlası daha bittikten sonra başlanabilir ki hem bitirdiğiniz konuların analizlerini yapabilirsiniz. Yani o konular tam oturmuş mu oturmamış mı bunu öğrenebilirsiniz. Hem de e, eksik kaldığınız konuları, yani e, yap- yapmanız gereken veya e, yapabilecek potansiyelinizin olduğu ancak sınav anında kaçırdığınız soruları tespit edebilmeniz gereken bir an olduğu için e, bölüm denemeleri gerçekten çok önemli. Hatta Ekim, Kasım, e, Ekim ayındayız şu anda. Ekim, Kasım gibi, yani ilk dönemin son zamanlarına doğru yavaş yavaş kış dönemine doğru girerken bölüm denemelerine başlanmasını öneriyorum ben yavaş yavaş. Çünkü bölüm denemeleri gerçekten çok geliştirici e, oluyor arkadaşlar. Yani genel denemelerden çok çok daha geliştirici olabildiği dahi oluyor. Çünkü spesifik olarak bir dersin üzerine yoğunlaşıyorsunuz ve o ders üzerinden ilerlemeye çalışıyorsunuz. Ve o dersteki eksiklerinizi veya artılarınızı görüp ona göre planınızı, programınızı, çizelgelerinizi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu soruya cevabımı verdikten sonra geçelim kaynak önerisine arkadaşlar. Ee, ben burada T Y T Türkçe, Sosyal Bilimler, Matematik kaynakları önereceğim. Fenden bölüm denemesi çözmediğim için fen bölüm denemesi öneremeyeceğim arkadaşlar şimdiden. Onu söylemiş olayım. Öncelikle arkadaşlar Türkçe'de bölüm denemesi çözmek gerçekten çok önemli. Çünkü Türkçe sınavın bel kemiği olan bir ders. Ee, hem çok fazla soru sayısı var diğer derslere oranla, sosyal ve fene oranla. Hem de yapılabilitesi matematikten birazcık daha yüksek bir ders olduğu için hepimizin o minimum otuz beş otuzlu netlerde olmamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar sizlere öncelikle üç D'nin T Y T Türkçe kaynağını önerebilirim arkadaşlar. Ben bu kaynağı sınava yakın bir zamanlarda çözmüştüm. Seviyesi gayet güzel, hafif zorlayıcı ama geliştirici bir kaynaktır. Zaten üç D ve üç dört beş gibi kaynaklar ki sıradaki de üç dört beş, e, hepimizi geliştirecek kaynaklar. Bunları her zaman söylüyorum. on ikili T Y T denemesini ben, e, sanırım o zamanlar Ramazan ayı dönemiydi. O zamanlar çözdüğümü hatırlıyorum. Çünkü bir Ramazan olayı olduğunu hatırlıyorum arkadaşlar. E, bu da gerçekten geliştirici bir kitap. Bu kitapların tabii soru çözüm videoları var. Soru çözüm videolarına ulaşıp eksiklerinize, hatalarınıza daha güzel bir şekilde yoğunlaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu kitabı da öneririm. Daha sonra arkadaşlar Türkçe Metre var önümüzde. Bu, e, Yine Tonguç Kampüs'ün e, bir kitabı ve gayet güzel geliştirici bir kitap. Soru çözüm videoları var. E, bu kitabı da öneririm. Ayrıca yine dipnot düşeyim arkadaşlar. Ben hiçbir çözmediğim kaynağı e, videolarımda önermiyorum. Bu gördüğünüz kaynakların hepsinin her sorusunu en ince ayrıntısına kadar çözmüş bir öğrenciydim geçen sene. O yüzden e, elinizden geldiğince tavsiyelerimi dikkate alırsanız e, sizin avantajınıza, yararınıza olacaktır arkadaşlar. Daha sonra Paraf Yayınları'nın on beşli Türkçe denemesini çözdüm. Bu gerçekten güzel bir kitap. Hatta ben bu kitabı, ya bu branş denemesini arkadaşlar, evet ikinci dönemde bitirmişim. on yedi Mart iki bin yirmi yazıyor kitabın önünde. Hatta not almışım koronavirüs zamanı diye. İşte o zamanlar tabii virüsün bu kadar hayatımızı etkileyeceğinden bir haber. Ee, yani bir hafta iki hafta sonra okula döneriz gibi düşünüyordum. Ve o arada da bu branş denemesini çözüp okula döneyim diyordum. Ancak nasip olmadı arkadaşlar. Ee, daha sonra ben bu e, Türkçe için bu e, Türkçe branş denemeleri hangi yayınında? Bilgi Sarmal yayından arkadaşlar. Bunu Türkiye birincisi önermişti geçen sene. Bir videosundan izlemiştim ve ben de tamamını çözdüm. Ve bu kitap gerçekten çok fazla zor değil. Yani motivasyonunuzu artıracak, e, seviyenizi yükseltecek ve paragraf sorularına alışabileceğiniz bir kitap aslında. Çok fazla zor değil. E, hani Ö S Y M bu sene iki bin yirmi sınavı kadar zor değildi arkadaşlar bu kitap. Bu kitabı da ama öneririm sizlere. Çünkü geliştireceğini düşünüyorum. Ve en son olarak da hocalara geldiğin e, branş denemelerini çözdüm Türkçe açısından. Ve bu da gayet kaliteli, güzel bir kitaptı. Ancak içinde birkaç tane e, hoşlanmadığım soru da olsa ben bu kitabı da çözmüştüm. Ve bu kitabı da sizlere gönül rahatlığıyla önerebilirim. Daha sonra arkadaşlar ben e, şöyle e, koronavirüsün çıktığı ilk gün on üç Mart'ta bir toplantı, bir birleşme gibi bir yer vardı. Oraya Çöz Kazan Yayınları da gelmişti. Oradan çok ucuz bir fiyata bu kitabı, bu branş denemesini almıştım yirmili. Soruları birazcık klasiktir. Çok yeni nesil soruları yok ancak yeni nesil sorularla klasik soruların birazcık entegre olmuş bir versiyonu diyebilirim. Hani iç içe kaynaklar. O yüzden bu kaynağı da önerebilirim sizlere. Ancak çok yeni nesil soru çözmek isteyen arkadaşlar varsa bu kaynağı kullanmasını önermem. Daha sonra birçok kişinin e, kullandığı Denemetre arkadaşlar. Bunu da öneririm sizlere. Bu da gayet güzel bir kitap. Ben de bunu kendi sınav senemde çözdüm ve gayet faydasını gördüğüm bir kitap. E, hem süre açısından hem de sorularının kalitesi açısından e, önerebileceğim bir kaynak. Ayrıca ben bazı kaynaklarımı bulamadım arkadaşlar ama çözdüm. üç D'nin arkadaşlar hemen şimdi sosyalde göstereceğim gibi burada T Y T matematik yazan aynı kapağa sahip bir kitabı var. Gayet güzel bir kitap, efsane bir kitap. M S Ü sınavından hemen çıkar çıkmaz aldım ve bir iki hafta içerisinde bitirdim. Çünkü bir iki hafta içerisinde sınav vardı.
Ve M S U sınavında gördüm ki Ö S Y M gerçekten üç D veya üç dört beş gibi soruyor. Ben de hemen üç D'yi alayım ve bir an önce hızlanmaya bakayım dedim arkadaşlar. Daha sonra e, acilin rejenerasyon denemelerini çözmüştüm. Gayet güzel bir kaynak o da. Zaten resimlerini elimden geldiğince koymaya çalışacağım. Koyamazsam da zaten söylüyorum, yazarım. Acil rejenerasyon çok güzel bir e, denemeydi benim için. Netlerimde böyle bayağı bir boost yaptıran bir kaynaktı. Ve endemik. Endemik biraz zordu. E, tamamını çözemedim. E, ancak büyük bir kısmını çözmüştüm. O kaynağı da e, daha yüksek hedefleri olan arkadaşlarımız varsa çözebilir, öneririm arkadaşlar. Daha sonra gelelim sosyale. Sosyalde gösterdiğim gibi üç D'nin sosyalini çözdüm arkadaşlar ve gayet verim aldığım bir kaynak olmuştu üç D'nin sosyali. Bu yüzden sizlere bunu e, gönül rahatlığıyla önerebilirim. Soru çözüm videoları var ve seviyenizi yükseltecek. Hatta şöyle örnek vereyim. Hemen bakın bir denememden örnek vereyim. on yediye üç yapmışım bu denemeden. Ben sınavda da on yediye üç yaptım sosyali. Ve e, şurada mesela kazanım listeleri var arkadaşlar. Ve kazanım listeleri sayesinde eksiğinizin hangi konularda olduğunu görebiliyorsunuz. Bu gerçekten e, hani bulunmaz Hint kumaşı gibi bir şey. Çünkü gerçekten hani hatalarınıza eksiksiz bir şekilde odaklanabilirsiniz bu yöntemle. Daha sonra e, pardon <laughs> bunu gösterdim, özür dilerim. E, Sosyometre, e, bu da Tonguç Kampüs'ün kaynağı. Bu kaynak da güzel bir kaynak ama üç D veya üç dört beş kadar önerebileceğim bir kaynak değil. Ancak aynı şekilde bunda da kazanımlar var. Bu kaynağı da sizlere öneririm. Soru çözüm videoları bunların da var dediğim gibi. E, eksiklerinizin üzerine yoğunlaşıp daha çok müfredat üzerinden ilerleyen bir kitap olduğu için hani on ikinci sınıf konularını biliyor muyumu buradan test edebilirsiniz. Hani dinde çok gereksiz bilgi soruları var atıyorum. Hani Ee, hani Budizmin peyga, yani bu böyle garip sorular var. Ee, çok spesifik hatırlayamıyorum ama garip kavramların olduğu, Budistlerin kutsal kitabının ne olduğu falan soruluyordu. T Y T sınavında çıkar mı? Çıkmaz ama ne olur ne olmaz Tonguç Kampüs bunu e, garantiye almak için böyle kaynaklarda çıkartıyor. Ve bu kaynak en çok önereceğim kaynak. Direkt pandemi zamanı ikinci dönem alıp e, direkt silip süpürdüğüm bir kaynak. Sosyalde yirmi beş tane koca deneme var. yirmi beş çarpı yirmi toplamda elinizde beş yüz soruluk bir deneme kaynağı var arkadaşlar. Bunu gerçekten öneririm. Aynı şekilde bunun da kazanımları var. Şöyle göstereyim size. Ee, nerede onun kazanımı? En arkada arkadaşlar. Kazanımlarını da buradan e, tespit edip eksiklerinizin üzerine çok rahat bir şekilde yoğunlaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Fenden dediğim gibi çözmedim arkadaşlar. O yüzden fenden çok güzel bir öneri de bulunamayacağım. Ama umarım bu yararlı olmuştur. Ben bu kaynakların hepsini çözdüm ve hepsinden memnun kaldım. Memnun kalmadığım herhangi bir kaynağı göstermedim bu videoda. Ve e, zaten üzerine vurguladıklarımı, baskıladıklarımı da sizlere anlattım arkadaşlar. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. E, beklemede kalın. Videomu beğendiyseniz videomu beğen, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere bu kanalda yardımcı olmaya her zaman devam edeceğim. Hayalleri için, hayalleriniz için mutlaka çalışmaya devam edin. Asla motivasyonunuzu bozmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.